Adıyaman Karapınar'da Dört Yol Lokantası Ayhan Usta'nın yerine geldik.
Hemen vereyim, yarım kavurmayı vereyim. Ha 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 abi. Ben hemen gönderiyorum abi. Tamam abi. Hemen vereyim.
Abla hepsini bir poşete koy ya.
Seninkini hemen yapıyorum abi. Abi. Hemen abi. Evet.
O zaman kardeşim ciğer de biber.
Tamam abi. Tamam.
Ayhan Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi nasılsın, iyi misin abi?
Hamdolsun abi, sen sormalı.
Abi dönerimizi beğendiniz mi abi?
Hamdolsun. Bakacağız abi.
Ha abi, bizim döner çok harika abi. Hemen veriyorum, senin dönerini sarıyorum şu anda.
Evet, yağından da yapıyorsun abi.
Aynen aynen abi bak. Biliyor musun abi?
Ya da şey yapacağım.
Gördünüz mü abi döneri?
O şahane abi.
Evet.
Tamam. Benim adımı versin. Tamam. Tamam Ayhan Usta.
Yeşillik geldi.
Efendim baba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz. Abi hemen veriyorum abi.
Arkan attım ha.
Tamam abi. Acı istiyor musunuz?
Az bir şey olsun abi.
Az bir şey. Tamam abi. Al ustam bu ekmeği al dayıya ver, hemen ikiye böl. Abi senin ekmeğini tekrar istiyoruz. Közlere atıyoruz.
Evet. Kaç, kaç yıl oldu abi meslekte?
Biliyor musun abi? Abi on altı on yedi sene oldu ya.
Maşallah.
Evet evet. Abi sarıyoruz abi şimdi. Abi bunu da e, Şervan Hanım, bunu da abime paket yap.
Ayhan Ustam eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Afiyet olsun abicim.
Eyvallah.